Dünyanın en hızlı gelişen bölgelerinden biri olan Orta Asya'ya çok büyük yatırım yapan borsamızdaki şirketler hangileri? Bugün bunları inceleyeceğim. Orta Asya'nın önemi gün geçtikçe artıyor. Bunun birkaç sebebi var. Dünyanın üretiminin üçte birini yapan Çin, en büyük pazarlarından biri Avrupa Birliği. Çin, batıya mallarını götürebilmek için birkaç rota izleyebilir. Orta Asya bunlardan bir tanesi. Eski İpek Yolu diyebiliriz. Tabi sadece ticaret yolu olarak bakmayın. Orada çok ciddi bir genç nüfus var. Bakın Batı'nın, belki de ülkemizin sorunlarından birine yaşlanan nüfus. O bölgede ise büyüyen bir nüfus var, genç bir nüfus var. Genç bir nüfus iş gücü demek, tüketim demek. O yüzden birçok şirketin de gözü şu an Orta Asya pazarında. Ayrıca ülkemizin bir de avantajı var diğer ülkelere göre. Tarihi bağlardan dolayı o bölgeyle ilişkilerimiz gayet iyi. Yakın zamanda Türk Devletleri Teşkilatı da güç kazanmaya başladı. Buluşmalar yapılıyor. Bu sayede de şirketlerimiz o ülkelerde çok güzel anlaşmalar, yatırımlar, teşvikler yakalayabiliyor. Bu da çok büyük bir avantaj. Bu kadar büyük potansiyeli olan bir bölge bizim şirketler için de fırsatlar demek ve borsamızdaki bazı şirketler bu fırsatı gördü ve bu bölgeye çok ciddi yatırımlar yapıyor. Gelin bu şirketleri inceleyelim. İlk inceleyeceğim şirket Aksa Enerji. Aksa Enerji zaten Türkiye dışında ciddi enerji yatırımları olan bir şirket. Son dönemde de Orta Asya'da çok ciddi yatırımlar yapmaya başladı. Özbekistan'da zaten iki bin yirmi ikide üç tane doğalgaz çevrim santrali kurmuştu elektrik üretimi için. Şimdi bu sene dördüncüsünü kuruyor. Bununla beraber toplam kurulu güç bin yüz yetmiş megawattın üzerine çıkacak. Ancak burada şirketin en büyük avantajı şu. Buradan üretilen elektrik devletle yapılan anlaşmayla yirmi beş sene boyunca döviz bazlı kapasite garantili bir alım ile sözleşmeye bağlanmış durumda. Yani şirket buradan iyi bir gelir sağlayacak, düzenli, sabit olacak. Sadece o da değil, bu çevrim için gerekli doğalgaz. Bunu da hükümet sağlayacak. Bakın yani üretimin girdisini garanti altına almış, çıktısını garanti altına almış. Çok güzel bir yatırımdan bahsediyoruz. Bu bölgeye büyük yatırım yapan bir diğer şirketimiz de Alarko Holding. Alarko Holding bildiğiniz üzere büyük bir dönüşüm zaten açıklamıştı. Geleceğin sektörleri deyip tarıma, gıdaya yatırım yapacağını açıkladı ve buna da çok hızlı başladı. Ülkemizde birçok şirketi satın aldı. Bu yatırımları yurt dışına da taşıyor. Kazakistan'da altı yüz elli milyon dolarlık bir sera yatırımı yapacak. Bu çok büyük bir miktar. Güzel yanı da şu, gene oradaki hükümetle çok yakın çalışıyor. bin beş yüz dönümlük bir arsaya bunu yapacak. Çok büyük bir arsa, stratejik bir yatırım. O yüzden hükümet de uygun arsalara bakıyorlar. Nereye yapılsın diye karar veriyorlar.
Ve hükümetin desteğiyle yapılacak bu kadar büyük bir yatırım da Alarko'nun gelecekteki büyümesine de katkı sağlayacaktır. Bir sonraki şirketimiz de T A V Hava Limanları. T A V aslında bu bölgeyi belki de en erken keşfeden borsamızdaki şirketlerden bir tanesi. Bu bölgenin artan trafiğini görüyor ve buraya ciddi bir yatırım yapıyor. Kazakistan'ın en yoğun havalimanı olan Almatı'nın işletmesini iki bin yirmi bir yılında devralıyor. Tabii havalimanı işletmesini devralmak kolay bir iş değil. Devralmak da bitmiyor. Oraya ciddi yatırımlar yapması gerekiyor. T A V da geçen zamanda iki yüz milyon dolar yatırım yaparak Almatı Havalimanı'nda yeni bir dış hatlar terminali açtı ve yıllık kapasitesini on dört milyon yolcuya taşıdı. Havalimanı kapasitesi arttıkça büyüyebiliyor. Yoksa o trafiği kaldıramaz. O yüzden sürekli yatırım yapman gerekiyor. Bakın bu havalimanı sadece iki bin yirmi dörtte geçen seneye göre yüzde otuz arttırmış trafiğini. Aynı zamanda Türk Hava Yolu'nun İstanbul'dan sonra en büyük ikinci kargo merkezi. Çok ciddi bir trafik var ve çok hızlı büyüyor. T A V da buna yatırım yapmış durumda. Bir sonraki şirketimiz Coca-Cola İçecek. Coca-Cola İçecek zaten Türkiye dışında çok ciddi bir varlığı var. Senelerdir Orta Asya bölgesine büyük yatırımlar yapıyor. Üretim tesisleri kuruyor. Özbekistan'da zaten üç tane üretim tesisi vardı. Bu sene dördüncüsünü açtı ve buraya yaptığı yatırımla beraber sadece Özbekistan'a yaptığı yatırım beş yüz milyon dolara ulaşmış durumda. Çok ciddi yatırımları var. Tabii bunun en büyük sebebi ne? Evet, o bölge büyüyor, genç bir nüfus var, tüketim artıyor. Özellikle içecek firması için bu çok önemli. Tüketimin artıyor olması, o bölgenin büyüyor olması çok önemli. Baktığımızda yatırımcı sunumuna Türkiye dışında en büyük pazarları Pakistan var. Onun dışında da Orta Asya, Kazakistan, Özbekistan oldukça hızlı büyüyor ve bu şirketin büyümesine de iyi bir katkı sağlıyor. Atladığım başka şirketler varsa bu bölgeye büyük yatırımlar yapan, lütfen siz de bunları yorumlara yazın, eksik kalmasın. Umarım faydalı olmuştur. Buradaki her şeyin benim kendi kişisel yorumum olduğunu, yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığını hatırlatır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.